Merhabalar, Necdet KARALI ben. Kuşadası RE/MAX Paşa'dan gayrimenkul danışmanınız. Bugün size 2+1 kiralık bir dairemi tanıtacağım. Eşyalı bir daire, yeni bina, ara kat. Burada iki adet kiralık dairemiz var. Dilerseniz cephesine yönüne göre bunların bir tanesini tanıtıyorum şimdi size. İsterseniz sırasıyla bir odaları içerisinde ne durumda olduğunu size beraber gezelim. Lokasyon olarak size ilk önce şurayı göstereyim. Şu Aydın yolu şurada. Hemen A101 var market burada ve ön tarafta da bu binaların ön tarafında da çocuk parkı. Burası Zeki Emgin İlköğretim Okulu. Hemen karşı taraf Ege Mahallesi. Bu da İkiçeşmelik'in hemen Aydın yolu üzerindeki bir dairemiz. Burada ilk önce burada ısıtma şofbenimiz var. Termosifonumuz. Ve içeride şöyle sırasıyla gezelim. Mutfak, açık mı mutfağımız. Sağ tarafta hemen burada bir odamız mevcut. Ferah, aydınlık. Yerler laminat parke. Ve diğer koridor kısmına girdiğimizde de hemen burada diğer karşımızda başka bir oda. Salonumuzu az önce gördük zaten. Şirin, sempatik, güzel bir oda. Burası da sağ tarafta da banyomuz ve tuvaletimiz burada.
Balkon olması da avantaj. Tüm eşyalarımız var. Eşyalarımız garantili sıfır. Garantisi hala devam ediyor. Bak dolabımız da yeni. Çamaşır makinamız. Aydınlık, ferah bir daire.